Mahallemde neler oluyor programında bu hafta Şükraniye Mahallesi'ndeyiz. Mahalle sakinlerine mahalle hakkında sorular sorduk. Bakalım Şükraniye Mahallesi'nde neler oluyor?
Şimdi bölgede halk olarak şikayetçi olduğumuz konulardan bir tanesi, en önemli sorun mahallemizde pazar yerinin olması. Salı günleri hem halk açısından hem trafik açısından çok yoğunluk oluyor. Bunu kapalı bir pazar yerine belediyemiz taşırsa hem vatandaş olarak hem bizler için daha iyi bir alışveriş merkezi olur. Pazarcılar için daha iyi olur. Ama açık olduğu için de hepimiz için de sıkıntı. Vatandaş için de sıkıntı, bizler için de sıkıntı. Belediye başkanımıza tavsiyemiz var, Oktay Bey'e. Aşağıda otoparkımız var. En azından salı günleri pazar halkına sunsa millet rahatla alışverişini yapar, rahatla esnaf da ticaretini yapar. Herkes daha rahatlık içerisinde olur. Ama yetkililerin bu mu aklına gelmiyor yoksa otopark pazar yeri için mi müsait değil? Bunun bir değerlendirmesini yaparsa yetkililer, Oktay Yılmaz, yardımcıları falan, biz halk olarak daha memnun kalırız.
Suriyeliler aşırı derece fazla. Aşırı derece fazla. Onun için de olmuyor. Vukuatlar oluyor falan filan. Birazcık daha bunlara şey etmeleri lazım. Yani ne bileyim kontrol altında tutmaları lazım. Pazar var. Pazar var ama küçük pazarımız. Yapacaklardı bu arka tarafı. Bir pazar yapacaklardı. Olmadı. Yani başka yere de alsalar da olabilir.
Yalnız yollarımız falan bozuk. Maaşımız yetmiyor. Sıkıntımız çok var yani.
Salı pazarı gerçekten sıkıntı oluyor. Bir de bazen gerçekten haber verilmeyen su kesintileri sıkıntı oluyor. En büyük sıkıntımız o. Yani çocukların oyun alanı dar. Yani gençler için gerçekten hiçbir şey yok. Yani hani tamam belediye şuralara bir şeyler yaptı ama bence buradaki topluma kalabalığa yeterli değil.
Mesela ne eksiklikler? Bu karşıda parktan örnek veriyorum. Çocuklar geliyor diyelim. Yani bir tuvalet yok yani açıkçası.
Mahallemizle ilgili trafik sıkıntımız var sadece burada. Benim gördüğüm kadarıyla. Şu trafik çok sorun yaratıyor buraya. Sürekli kazalar oluyor. Şuraya bir trafik lambası falan konulabilir yaya geçidi yerine. Sürücüler mesela bu trafik şeylerini, yaya geçitlerini pek önemsemiyorlar. İnsanlar geçerken zorlanıyorlar. Öğrenciler, özellikle çocuklar ve kadınlar.
Yani şurada bir park yerimiz var ama orada da yani işte yukarıdaki semtlerdeki araçlar park ediyor. Kendi mahallemiz de park edemiyor. Hep yatak araçlar. Biz bunu defalarca belediyeye söyledik ama yani hiçbir önlem alınmadı. Yani şurası pazar yeri olsa bizim için çok uygun. Yani mahalle halkı için uygun. Çünkü orada hem trafik de çok aksıyor normalde. Hem buradaki vatandaşımızın zaten yani biliyorsunuz yaşayan kitle yani 45-60 yaş üstü gidemiyor. Trafik de çok yoğun. Yani o yüzden bence pazar yeri olması şart.